Görürler ya.
Merhaba çocuklar. Seninki bayağı pahalı galiba paten.
Yok abi.
Kaç para?
Orta fiyat dört yüz yirmi, dört yüz yirmi.
Kaç? Oo, asgari ücretin dörtte biri ya. Nasıl var, kayabiliyor musun onda?
Yani yani çok da değil yani. Kay, kayıyor.
Bazen biliyorsun şey, kayayım derken ayağını bacağını kıranlar var.
Yok, ben o kadar değil.
Ne? Gerçekten mi? Ne zaman?
Ne zaman? Geçen Temmuz'un yirmi üçünde.
Kolunu kırdın.
Omzumu direkt.
Omuzunu.
Şurada
Bakayım. Oo, geçmiş olsun.
Sonra.
Ama dikkatli birine benziyorsun. Zayıfsın, benim gibi kilolu değil.
Dikkat Lağım işte açıkmış.
Neden oldu peki? Ne?
Lağım kapağı açıkmış.
Aa.
Tekeri oraya gelince ben fırladım direkt.
Ha, yani kabahat senin değil.
Belediyenin.
Belediyenin kabahati. Bakın belediyedeki arkadaşlar, sizin yüzünüzden omuzun mu çıktıydı? Neden çıktı?
Lağım kapağı açık.
Lağım kapağı açık, gece miydi gündüz mü?
Gündüz.
Gündüz fark edemedin. İşte bu gencin e, omuzunun kırılma nedeni bu. Sizin lağımı şey yapmamanız. Peki şeyler rahatsız ediyor mu sizi? Şu kayarken şu ek yerleri falan var ya.
Yok. Zaten ben oraya çok geçmiyorum.
He, sen pek geçmiyorsun ama bunlar bilirdir. Kolay gelsin çocuklar. Şu çıkıntılar bir ara şeydi, yapıldı mı? Yapıldı mı? Güzel. Şu an sıkıntı var mı bu şu şeyde filan?
Yok yok.
He?
Sıkıntı var. Rampaları soruyor değil mi abi?
Ha ha.
Rampalarda sıkıntı var. Bir sürü paramparça.
Hangisi?
Gel abi.
Şimdi bu Skate Park, yani Kaykay Parkı. Burada her şeyin çok dikkatli olması gerekir. Büyükşehir Belediyesi'nde başkanlık yapan Hilmi Güler'e, yani Hilmi Baba'ya sesleniyoruz. Bakın kendisi şurada oturuyor. Şurada. Burada bu gençler kayıyorlar. Ve demin bir omuzu kırılan bir arkadaşı gösterdik. Bu arkadaşımız da bakın, görüyor musunuz? Buyurun.
Vidalar yok. Ayağımız takılıyor.
Burası Kaykay Parkı. Peki Sen bu arkadaşımız kaydığına göre problemi bilir. Nedir buraların problemi delikanlı?
Düşüyoruz işte, ayağımız takılıyor sürekli. Zaten kıyafet de yırtılıyor.
Ha, düşünce kıyafetler de gidiyor değil mi?
Öyle. Evet.
Peki e, bu konuda kim gelip bakıyor bunlara? Kim yapması gerekir?
Bizim şehirden kimse gelmiyor. Belediyeden kimse gelmiyor. Biz Antalya'dan ekip çağırdık, onlara yaptırdık. Onlar teklif ettik, onlar yaptı.
Bir dakika. Ha, Antalya'da bu konuda bir kulüp falan mı var? Ta- tanıdıklarınız.
Yo. He, tanıdıklarımız onlar geldiler.
Ha, geldiler.
Belediyeden izin aldılar. Sonra yaptılar. Belediye sadece izin veriyor, yapmıyor yani, ilgilenmiyor.
Ha, yani tamir edebilirsiniz diyor.
Evet.
Peki e, belediye başkanına söylemek istesen ne söylersin?
Yapsın işte, ilgilensin.
Peki. Bakın ben e, gerçekten bunca yıldır ilk defa gördüm ve korktum açıkçası.